Evet arkadaşlar selamlar. Bu bir Uruk Blade videosu. Önden bilgilendirme yapmak istiyorum. Çok güzel bir slot, çok güzel video. Lütfen videoyu ilerletmeyin. Bir saniye olsun ilerletmeyin. Size bir şey söylemek istiyorum. Lütfen durun. Önemli. Şimdi birincisi bir önceki Uruk-hai videomda Uruk-hai 60'tan önce drop atar, 60 level slotudur yazmışsınız. Bakın arkadaşlar, bir bokumu bilmeden yorum yapmayın. Uruk-hai 67 level'a kadar dönülebilir. Ben videonun ortasında %50'yi geçmiş olduğum için MS atmamış. Zaten 67 level'da 60, %50'yi geçince atmamış. Öyle yorum yapmışsınız yani. 67'yi geçince 67 %45 iken drop aldım. Sonraki 10 saat almamışım. O yüzden haberiniz olsun. İsterseniz size buradan ekrandan açayım arkadaşlar. Bakın burada atılan yorumu size ben göstereyim. Uruk-hai slotu 60 level okçu de dönersen aşırı dengesi slotu. Bak bekle dur. Bak. Bir tanesi 60. Bak şimdi. Kardeşim yanlış anlama. Diyeceğimi sadece konuşuyorsun. 60 level slot orası 67'sin, o MS'yi attığına bile şükret. Öyle bir şey yok arkadaşlar. 67 %50'ye kadar aynı MS'yi atar. Bunu daha önceden YouTube'da test ettik. Adam ne yazmış? Mustafa lütfen şu kitleye bu videoları anlatma. 67 level'a kadar MS drop var o slotun, 60 level'a kadar da boost türevlerini atar. Hala ısrarla yazmışlar 60 level'da döneceksin diye. Arkadaşlar evet, bu slot 67 level'da dönülebilir. Ama %50'yi geçtikten sonra bana MS atmadı. Ben videoda bunun farkında değildim. Sizlerden özür dilerim. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Sizden özür dilerim. Bunun farkına varmam gerekiyordu sevgili dostlarım. Şimdi biz asıl konumuza da geçelim. Videoyu yarım yamalak izleyen insanlar, bu nasıl bir slot, sen bu slotu niye bize gösteriyorsun, milleti yanlış yönlendiriyorsun diyor. Oğlum slot kötüydü. Videoda slot kötü dedim. Videoyu 2 dakika izleyip bana yorum yapma ya. Benim psikolojimle niye oynuyorsun? Hayvan gibi burada 24 saat uğraşıyorum şu videoyu çekmek için ya. Bilgisayarın başında bekliyorum bütün gün arkadaşlar. İşe gidiyorum, laptop'tan açıp farma devam ediyorum. Yapmayın ya. Videoyu izlemeden yorum yapmayın abi ya. Bir şeyi böyle siz bilmiyorsunuz abi. Yanlış anlamayın. Bak bu ego değil. Knight Online'da farm birileri tarafından yapılıyor ise bu benim sayemde. Çünkü ben bu konu üzerine 200'den fazla video çektim. Kanalda 400'e yakın video var. Yani bana kızıyorsunuz ama affedersiniz ama bana söylediğiniz şeylerin %90'ını ben öğrettim abi size. Neyin yorumunu yapıyorsun yani? Videoda bir hata olmuş. %50'yi geçmişim, drop atmıyor diye ağlamışım. %50'yi geçince atmaz. Ben bunu biliyordum. Neyse konumuza dönelim. Videomuzun en başına dönüyoruz. Evet sevgili dostlar selamlar. Yeni bir Knight Online videosuyla daha, yeni bir farm videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Buradaki sahne size ilginç gelebilir sevgili dostlar. Buradaki sahne neden ilginç gelebilir? Çünkü ben SVSC ile farm yapmayı deneyeceğim bugün. Hem de ezik skill vurarak buradan kısacağım. SVSC ile farm yapacağım. Çok fazla pot harcayacağımı sanmıyorum. Bunlardan 980 tane koydum.
Potion of Sagacity zaten kendi kendine toplanacak. Bakalım 24 saatin sonunda ne kadar Uruk Blade keseceğiz? İki paket neredeyse. Neredeyse iki paket SVSC harcayacağız. Ama burada 69 level olduğumuz için gerek bus alabiliriz, gerek çok fazla MS alabiliriz, gerek çok fazla çöp alabiliriz. Bu slota her 2 saat 3 saatte bir döneceğim ve bakacağım sevgili arkadaşlar. Envanterim böyle. Zaten bunlar benim envanterimde olan itemlar. Haberiniz olsun. Atağım burada benim 2767. Ağaç atak SC basmıyor. Tam R vuruyor. Ondan sonrasında skill vuruyor. Yok ediyor diyebilirim arkadaşlar. Şöyle yaklaştı. Bir skill bir E ile beraber. Yani biz bir tane canavarı öldürmek için arkadaşlar ortalama ne kadar mana harcıyoruz ben size söyleyeyim. Şimdi vuracak zaten. Bir tane 40 mana harcıyoruz. Hiçbir şey değil neredeyse, öyle söyleyeyim. Ara sıra böyle nadir aratıyor. Kaç canavar kesmiş? 25.446'ya. 25.500'de sen ona. Burada 1.5 slot dönüyoruz. SVSC ile gidiyor geliyor. Sürekli böyle çatara çutara dönüyor. Sürekli dönüyor. Burada fazla canavar kesmek önemli. Tekli slota bırakıp daha az drop alabilirim ama ben işimi şansa bırakmayacağım. Hayvan gibi bu slotu zorlayacağım arkadaşlar. Bildiğiniz hayvan gibi bu slotu zorlayacağım. Biraz daha buradaki range'i açarak diğer Uruk Blade'lerle çok fazla karşılaşmam lazım. Gerçi burada boss mos doğuyor. Boss bana sıkıntı yaratabilir. Benim oraya hızlı dönmem gerekiyor. Şöyle hızlı bir şekilde slotumuza dönüşümüzü yapalım. Bakacağız, göreceğiz sevgili arkadaşlar. Ben heyecanlıyım. Açıkçası bu slotta değişik şeyler olacağına inanıyorum. Fazla MS alacağıma, bus alacağıma, belki de daha güzel itemler alacağıma inanıyorum. Geni ayarlarım böyle. Çok büyük bir ayar yok. Recovery'ye böyle koydum. Hiç karakter kendine neredeyse hiçbir şey atmıyor, öyle söyleyeyim. Şuradan sadece bir buff'ı sileyim. Buff'ı erkenden atsın. Buff'ı atması önemli çünkü karakterin AC çok önemli arkadaşlar. Şöyle elini atsın. Şimdi kendisini AC atacak. Aynı anda bitmemesi çok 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 değerli bunların. Aralıklı bitsin ki gelip bana saldırmasınlar. Köpeğimi 20K'ya ayarladım. Yanlış yapmış olabilirim. Tam olarak bilmiyorum. Beni uyarırsanız sevinirim bu videodan sonra ama 20K'nın bu konuda bana yetebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu an çatara çutara bir slot, 1.5 slotu dönüyoruz. Şöyle bir gitsin vursun bakayım. Tamamdır. Çok milim böyle bir 44'e çıkartabilirim gibi geliyor. 44 benim için uygundur. Uruk Blade'i zaten seçtim. Şuradaki boss umarım gelip bana vurmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben slotu dediğim gibi 2-3 saatte bir uyurken çok kontrol edemeyeceğim. Kontrol edeceğim. Başladı 20 saat. 8 adet yeniyemiz vardı. Toplamda 16 saatimiz gitmiş olacak. Ondan sonrasında 4 artı 4 8 2 paket daha 4 paket daha geniye. Oo, 4 paket daha geniye harcayacağız. Bunun üstüne bir paket geniye çekeceğim, 6 tane kalacak. Tamam. O zaman görüşmek üzere sevgili chat. Şimdi Uruk Blade slotunu döndük.
Uruk Blade slotu güzel bir slot. Öncelikle 69 level'da döndüğümüz için, Uruk Blade'den düşük level olduğumuz için boost attı, best attı, bir sürü şey attı. Öncelikle şunlar Uruk Blade'in dropları arkadaşlar. Şöyle bir sıralayayım. Uruk Blade'in bu MS drop'unu görüyorsunuz. 10 tane MS attı. Daha fazla atabilirdi. Haberiniz olsun. Ben ortalama 23 saat döndüm. Daha fazla atabilirdi. 11-12'den fazla atabilirdi. Çünkü ben tekli slota geçtim sonrasında. Haberiniz olsun. Tekli slota geçtim ve bunun 14 saatinde çöpleri toplamadım. Bunun 12 saatinde şöyle bir çöp attı bana arkadaşlar. Bakın görün. Bunların hepsini kırdıracağız. Ortalama 6, 6, 12, 13, 14, 15 tane shell attı. Bütün gün bilgisayarın başında durursanız 15 tane shell alıyorsunuz. Buradan ne kadar almışım? 12, 18, 20, 21, 22, 23, 24. Şurada da olacaktı. 6, 6, 30, 36, 40, 50. 40, 40 tane. 80 tane de şeyden alıyorsunuz. Şundan alıyorsunuz. Bunun tanesi sevgili dostlar. Bunun tanesi kaç para? 179K. Çarp abi 179 çarpı 80. 24 saat durursan burada çöpleri toplarsan çarpı 179 çarpı 80. Bir dakika, 179 1 2 3 çarpı 80 tane bundan alıyorsun. 14M nakit. 3M ben para harcadım. 3900 mavi kutu çektim, kırdım. Üstümde 8.5 8900 civarı, 8300 civarı bir para vardı. 8M 30K hatta, doğru hatırlıyorum, doğru videonun başından. Size şöyle söyleyeyim. Bu slot arkadaşlar 15M nakit atıyor. 15M'lik de çöp atıyor. 30M. Bak 23 saatte 30M nakit. 23 saatte 30M nakit. Bunlar etti mi sana 40M'ye yakın para? Şunlar falan. 40M'ye yakın para. Bu olmayabilir. 40M'ye yakın para etti mi? Pot harcamadım bu arada. Bunu bastım. Pot bitmedi abi. Pot hiç harcamadım. SVSC'yi de 10 tane kullandım. Bence 10 numara slot. Yani bayağı para bırakıyor. 50M'ye yakın. 10 tane de MS bırakıyor. Zorlarsan 12 olur. 10 numara slot. Uruk Blade baba. Bundan sonra Uruk Blade. Okçuyla daha iyi olacak çift slot. Dönecekseniz Uruk Blade dönün. 10 numara slot. Bunları kırdırırsın. Buradan işte 24 saat durursan kaç tane shell alırsın babacım? Hesabını yap kendin işte abi. 6, 6, 12. Ekrana yazacağım ben zaten. 1, 2, 3, 4, 10, 16 oluyor. 32 tane de shell alırsın. Buradan da bir drop alsan tertemiz abi. 50 M, 10 tane MS, 32 tane shell. 24 saatte burada. 50 M, 10 MS, 32 shell. Normal dönersen 35 M, 10 MS, 11 MS. Bu sefer 16 tane shell alırsın.
Bak videoyu tam izlemeden ne olur yorum yapmayın Allah aşkına. Yani beni tam dinlemeden yorum yapmayın. Ben burada sadece slotta hani neler oluyor neler bitiyor, sohbet olsun muhabbet olsun. Tekrardan Mustafa farm videosu çek dediniz. Birisi yorum atıyor. İşte Mustafa sen farm yapma git makyaj yap. Sen farm yapma sen ne anlarsın farmdan. Abi ben bu oyunun en büyük farmer'ıydım, yapmayın ya. Tamam PK atıyorduk bütün gün. Onu anlayabiliyorum arkadaşlar, okey de. Yani ben bu slotlar üzerine belki her slotun 10-15 kere videosunu çekmeye çalıştım. İki tanesini yayınladım, bakmayın. Bu slotları 10-15 farklı şekilde denedim. Şimdi size bu slotları farklı bir karakterle de göstereceğim. Sizden ricam abi yani biraz anlayış içerisinde kalın. Biraz hakaret etmeyin. Bir dahaki video böyle olmasın. Kaliteli bir şekilde bir şeyler anlatayım ya. Kaliteli bir şekilde açayım videoda bir şeyler anlatayım. Yazı koyayım ekrana. Hevesim gelsin geri, anladınız mı? Çıkıp böyle polemik yapmak, ağlamak istemiyorum. Yani sonra yorum atıyorsunuz, bu gene ağlıyor, bu gene ağlıyor. Abi ağlamak değil yani, bir bıkmışlık var. 400 videoda ben kaç tane kötü yorum okudum biliyor musunuz? Belki abi ben 5000 tane kötü yorum okudum kendimle ilgili. Ya ben de bir yerde bıktım abi. Bir şeye de saygı duyun amına koyayım. Saygı duymuyorsanız da izlemeyin oğlum. Yani izleyen var zaten. Gözünü sevdiklerim. Neyse. Uruk Blade akar. Agalar. 10 numara slot.